Adem Reis ev ziyareti. Adem Reis Samsun'daymış değil mi? Alp öyle diyor. Bu Testo'nun yeni arabası. Kanatçı Ayaz'ın arabasıymış.
Tamam o zaman iyi.
İyi kilometre yaptı.
İyi oldu yani.
Kanatçı Ayaz yine bir yerden çıktı kanka ya.
Abi ne haber?
İyi valla senden.
Aa.
Nasıl Testo Taylan abi?
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Kapıda karşılıyorsun beni.
Evet. Ee, yukarıya alamıyorum çünkü dayımdan dolayı eve kimseyi almıyor, almayın dediler.
Annem yalnız olduğu için hani kimseyi kabul etmiyor da.
He.
O yüzden.
Nasıl yapalım?
Nasıl yapalım abi?
Dışarıda mı oturalım?
Aynen öyle.
Ha, burada, Burada oturalım. Fark
Abi şeyden dolayı karşım, karşımız okul ya.
Biliyorum, biliyorum.
Bizi rahat bırakmaz, çocukları tanımadı şu an.
O yüzden yani annem izin vermiyor. Nasıl olacak bilmiyorum abi.
Oda falan yok mu boş?
Video bitti.
Sadece odada dursak, oda, odada çeksek.
İşte istemiyor abi. Ben çok dedim de kabul ettiremedim.
Neden istemiyor? Şunu takayım da sana. Abi şunu tutar mısın? Hediyelik sana Rize'den çay getirdim de.
Eyvallah. Al Fatih.
Bu kim mi? Adem Reis'i nasıl bilmiyorsunuz ya?
O ne abi?
Mikrofon.
Ha.
Nasıl yapalım? Abi.
Vallahi abi, söylediğim gibi.
İyi, merdivenlerde oturalım bari.
Baba bir dakika dur ya. Oho chat, sizde işimiz var ya.
Şey işte kolayla kutusuyla.
Adem Reis gözleri yaptırmış mı lan harbi?
Samimiyete gitmiş ama öyle yapınca.
<laughs> Ne çalıyor lan?
Olay bu abi. Olay bu.
İçeride oturabilir miyiz?
Oturalım abi de.
Annen şeye mi karşı? Sosyal medyaya mı karşı?
Ya hem ona karşı hem de e, işte biraz ailevi olduğu için hani şey ya, babam da başımda yok. Evi terk etti gitti abi.
Nereye gitti ya?
Evi terk etti yani, komple gitti. O kardeşim.
İstanbul'a gitti.
Arabayı getirseydin ya abi böyle.
Yok, araba yakında zaten. Babam dönmemek üzere mi gitti ya?
Ya herhalde dönecek ama işte Allah'ın izniyle ne zaman dönecek onu bilmiyorum abi.
Şimdi zaten bir saat sonra şeyi var, randevusu var da abi.
Aynen.
Ne randevun? Onun...
Diş, diş randevusu var.
He, o zamana kadar şeyimiz biter zaten, merak etme. Ben seni işinden gücünden alıkoymam.
Allah razı olsun abi.
Sen abi kaç yaşındasın?
otuz iki.
İsmin neydi?
Fatih.
Fatih.
Oğlum biraz önce söyledi ya.
Beni zaten biliyorsunuz.
Evet.
Kola tenekesiyle meşhur olan
Beni zaten biliyorsunuz.
Evet.
Ali Biçimlere gittik. Ondan sonra Hayrettin abiye gittik.
Gözlüğü yaptın mı?
Aynen. Onu da Allah razı olsun abi. Ankara abisi Yasin abi var. Onun sayesinde
Çok iyi bir insandır. Şu an gözler net.
net abi. Görüyoruz Allah'ın izniyle.
Full H D.
Evet abi. Maşallah kimse tanımadı abi.
Ya o nereden tanısın ya? Bebek daha. İçeri geçelim abi bence. Çok dikkat çekiyoruz ya. En azından şurada duralım.
Teklif edenler yapmamış bile.
Apartmanda da o nasıl olacak ki? Ha, kapı da kapalı.
Hani Ebo yaptıydı. Oğlum ne diyorsunuz lan chat? Ne oldu oğlum? <laughs> Biri o yaptırdı diyor, biri ne? Olay ne? <laughs> Birileri kim sövdü amına? Ne olay ne anlamadım. Ebo yaptırdı.
Ne?
Ebo yaptırdı diyorlar gözlerini. Adam başka birini söyledi. Chat diyor ki teklif edenler yapmamış bile diyor. Olayı anlamadım.
Abi ChatGPT'ye soralım.
Kanka şöyle olmuş büyük ihtimal.
<laughs> Bunda ChatGPT.
He.
Belki Ebo yaptıracağım demiştir.
Tamam.
Ama Ankara abisi yaptırmış sanırım.
Anladım.
Yani bu çıkıyor anlam olarak.
Ebo ve Ali Biçim yaptıracağım demişti. Ali Biçim teklif etmişti ama yaptır. Oğlum kim yaptırmadı amına koyayım? Ebo mu Ali mi? Kim yaptırmadı amına koyayım? Anlamadım. Herkes bir şey söylüyor ya. Tamam. Ebo ve Ali Biçim. Konuyu toparlayalım. Ebo ve Ali Biçim demiş, yaptırmamış mı?
Gel sen gözlerini yaptıralım demiş.
Tamam.
Yaptırmamış. Ankara abisi yaptırmış.
Ankara abisi Ankara abisi farklı birisi mi?
Abi bir şey sonra yapılmış mı?
O tanıyor musunuz dediği insanı?
Ankara abisi değil mi? Ankara abisi değil mi?
Hayır ya, o değil ya.
Bilmiyorum kanka, olay iyice karıştı.
Fa- Millete yardım ediyor.
Ha, o- ha, öyle biri de var değil mi?
O. Evet, Ankara.
Tamam anladım. Okey tamam. Gittim ya. O nasıl şey oldu ya? E-Talks olaylı yayına döndü amına koyayım ya.
Annen çok ters bir kadın galiba.
Evet.
Evet.
Merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne haber gençler?
Merhaba.
Merhaba.
Sosyal medya fenomeni.
Röportaja geldik de. İsminiz?
Zekeriya benim ismim.
Memnun oldum.
Merhaba Zekeriya abi.
Ne? Fenomen mi?
He.
Ya fenomen değiliz ya normal.
<laughs> Ya başa fenomenim önemli ya. E, moda oldu zaten bu devirde. Değil mi?
Doğru. Boş adamız.
Ha?
Boş adamız.
Değil ya, hoş olur mu? Gençler, gençlerde cevherler var.
Abi niye trip attı ya?
Evet.
Şimdi devir değişti.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Şey, şey değişti, yapay zeka var.
Evet.
Aklımızın ermediği bir sürü şey çıkacak daha.
Öyle abi.
Evet.
Aleykümselam. Tabii nasıl? Tabii.
Eyvah.
Sağlığın sıhhatin iyi mi?
Keşke hiç yoktan City Mall'a filan gitseydik diyeceğim de oralarda kalabalık.
İyi de iyi olacak bak. İyi de iyi diyeceğim. Arayalım. Yani görüşürüz gençler.
Görüşürüz abi.
Hayırlı günler.
Abi niye klip oldu ya?
Tanıdık abiler ya, öyle röportaja geldiler de. Görüşürüz İrfan amca.
Burası bence uygun ya.
Yani apartmanda şeyde <laughs> burada konuşacağız abi, yapacak bir şey
Oğlum buradan video çekecek lan.
E, sıkıntı yok.
yok.
Biz öyle bir beklentimiz yok zaten. Gelene gidene selam veririz. Öyle o şekilde.
Öyle abi.
Ee, senin evini bayağı kişi biliyordur burada değil mi?
Ya burada bir, tabii tanıdıklarımız var. Bizi sevenler, sayanlar var. Allah hepsinden razı olsun. Ee, normalde ben şöyle söyleyeyim Taylan abi. Hani
Sen benden büyüksün bu arada. Kaçsın sen?
ben otuz yediyim abi.
Abi deme.
Ya ben saygıdan dolayı diyorum abi.
Dedi.
Şimdi normalde ben hani fenomen olmak da istemedim. İstanbul'daki işte birkaç arkadaşımın sayesinde e, işte kan kardeşin çıkacak işte şu cezaevinden falan. Hani onu görmeye gel gibisinden kandırıp benim sosyal medyada işte videolarımı yaydılar her tarafa. Bu şekilde ben fenomen oldum. He, iyi yerleri de var ama işte sürekli beni kötüleyenler de var. Sürekli işte küfür edenler, aşağılayıcı laflar, ne bileyim anneme, ölmüş bacıma, bana, kardeşime yapma. Yani nasıl olacak bilmiyorum abi. Sonumuz inşallah iyi olur.
Sen bir şey de kazanmıyorsun ki bu işten.
Yani benim bir kazancım da yok. Evi geçindirmeye çalışıyorum işte. Baba evi terk etti gitti. İşte elektrikti, suydu, doğalgazdı, aidattı. Bunları hep hani ben Allah'ın izniyle karşılamaya şey yapıyorum.
Yapma. Emir.
İşe mişe gidiyor musun şu an?
Yok, e, sadece bir gelirim engelli maaşı. Başka bir şeyim zaten yok abi.
Ne engelin var senin?
İşte elden dolayı e, çocukken burası sakattı. İşte bir de gözden dolayı zaten askere de gidememiştim.
Hı hı.
Allah'ın izniyle sağ olsun gene söylüyorum. Yasin abime de buradan çok çok selam olsun diyorum.
Burnum tıkalı. Bunu kokluyorum ya.
Evet, süper bir adam ya.
Evet gerçekten
Senin abi sağlık problemin var mı?
Yok, benim öyle bir sağlık problemi falan yok. Yani yok.
Yok değil mi?
yok abi.
Ha.
Namazında niyazında zaten Allah'ın izniyle.
Yok, belli o.
Evet.
Mümin bir insan.
Evet.
Allah razı olsun.
Ben seninle konuştum değil mi abi telefonda?
Ha, ben de konuşuruz.
WhatsApp niye kullanmıyorsun?
Yok, WhatsApp var da yani e, girdim hatta oradan da yazacaktım, sonra normal mesajdan attım yani şey
Baba yine fotoğraf verdi ya. Hızlıca atsana.
Aha.
yaptım.
Sende de mi yok WhatsApp?
Ben de işte hat yok.
Hat yok abi.
Artı telefona ihtiyacım var dedim Hayrettin abime.
Hat da yok, telefon da yok.
Ya
E seninle nasıl iletişim kuruyorsun milletle?
işte sağ olsun yarı kardeşimden yarı annemin telefonundan öyle yazışıyorsun. Ne yapalım?
Nasıl, nasıl ya telefon? O kadar kötü durum yani.
Evet abi. Ki Hayrettin abi işte en son e, onun programına gittiğimizde iPhone on üç hani hediye alacağım. Yani daha doğrusu ben ona söylemiştim ki görmüşsünüzdür abi zaten. yedi nokta beş milyon izlendi video. Ve sadece yanında çalışan bir e, Rizeli bir abi, Yunus diye bir abi bin lira para verdi, gönderdi bizi.
Bin lira.
O neymiş ya?
He.
Bin lira da komik olmuş ya.
Vermese daha iyiymiş amına.
Ne yapalım abi, yapacak bir şey yok. Ya bizi oraya çağırdı. Bizimle ya tabii Buket Hanım Allah razı olsun karşıladılar ama hani sonuçta biz çıktık oraya.
Yol, yolunu falan karşıladı tabii.
<clears throat> yedi nokta beş milyon izlendik. Yani bin lira nedir? Alay eder gibi.
Biraz alay eder gibi olmuş harbi. Bin lirayla ne alacaksın ki? Belki karnını doyurursun.
He, o işte.
Ya.
Yani.
Ya.
Aynen.
Kötü bir şey demek istemiyorum da. E, peki telefonun iPhone olması zorunlu mu? Yoksa işini görsün diye mi?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim.
İyi bir şey olsun diyorsun. Anladım.
Yani bir de canlı yayın ya- yapıyorum <laughs> ya abi.
Evet, doğru.
O yüzden yani söyleyeyim dedim.
Sende ne var abi telefon?
Ben de normal yani öyle benim, benim ihtiyacımı görecek kadar yani öyle bir telefon var.
Bu abi yani.
Sen evet. Sen bu arada abi yorulduysan eve çıkabilirsin.
Yok yok, ay- ayakta, ayakta dururum, sıkıntı yok.
Abi adama verdi çayı, adam elinde tutuyor kaç saattir.
Tamamdır. Gel otur istersen biraz böyle ya.
Ses bir koyun bir yere
Yok yok, sıkıntı yok abi.
Rahat ol, otur otur.
Yok yok vallahi.
koyun, ben şey oldum ya.
Peki.
Ben de ona kilitlendim chat amına koyayım bak. Adam elinde çay duruyor ya.
Millet rahatsız olmuyor inşallah. Sesimiz çok gidiyor mu apartmana?
Yok abi, kısık.
Yok yok yani
Komşularla ara nasıl?
Abi komşularla işte biraz iyi gibi. Hani evde yayın yaptığım zaman mesela o kola tenekesiyle benden araba sesi istiyorlar.
Bu ne alaka ya?
İşte Ezel çal, şunu çal falan. Geç saatlerde bunu yaptığım zaman üst komşum ister istemez hani yani dan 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 kafama vuruyor ki Ya
Ana bacı sövüyor diyorsun.
Yok o kadar da değildi yani.
küfür etmiyor da
Rahatsız oluyorlar işte.
Kola tenekesini sen mi keşfettin?
bunu e, iki bin yirmi miydi? iki bin yirmi birde işte öyle öğrendim abi. Yani ben bile şaşırdım hani o küçücük üç yüz otuzluk Coca-Cola tenekesinden nasıl böyle bir ses çıktı diye. Hatta hoşuma da gitti yani.
Marka ma- marka önemli mi? Yoksa Pepsi Mepsi de oluyor mu hepsinde?
Ya tabii Pepsi ile,
Oraya bakalım.
Hepsinde hepsinde oluyor.
hepsiyle yapıyorum abi. Yeter ki üç yüz otuzluk teneke
Hepsinde oluyor. Olsun.
üç yüz otuz.
olsun.
Evet.
Teneke olsun yani yeter ki.
Ayber teşekkürler.
Kolayla aran nasıl? Sever misin içmeyi?
Ya onu tabii aşırı içmiyorum. Çünkü zararlı olduğu için e, buradan küçük kardeşlerime de onu söylüyorum. Sakın ha sakın kola içmeyin, süt için diyorum. Çünkü kola zararlı. En son bir videosunu izlemiştim herhalde. Ya Instagram'da ya TikTok'ta abi. Adam iki tane kolayı döküp kaynatıyor. Bildiğiniz şu üzerimdeki siyah gibi, yani macun gibi oluyor böyle. Bir de bu nadıl diye bir şey var abi.
Ben de
Hani
Hı hı.
TikTok'taki videolara inanıyorum ya.
çocukların aslında bunlardan uzak durmalarını istiyorum.
Ben içmeyeceğim.
Çünkü nadıl çok tehlikeli bir şey.
Kesinlikle.
Nasıl?
İçinde hani mikroskopla bakılıyor adamlar. Böyle küçük küçük ufak ufak bir şeyler, yani canlı.
Kesin var abi. Fabrikasyon en güzel yemek anneniz sağ ise anne yemeğidir.
Evet.
Evet.
Kanka.
Ama ne anneler var önüne yemek koymuyor. Onların buradan Allah bin belasını versin ya. Anneliği hak etmeyen insanlar da var.
Aynen abi.
Ya var ya harbi.
Aynen öyle doğru söylüyorsunuz.
Ya şimdi tabii e, anne olmak da zor. Anne olmak da kolay değil. <clears throat> Yani dokuz ay seni karnında taşımış, etmiş. Ya şimdi nice insanlar var. Hani işte annesiyle babası ayrı olanlar var. Annesi babası olmayanlar var. Veyahut da ne bileyim işte en ufak bir şeyden dolayı kavga edip ayrılanlar var. E tamam da madem hani yapamayacaktınız, o zaman çoluğun çocuğun ne suçu var bu konuda?
Ya
Olan hep bize oluyor Taylan abi.
bu son söylediğin kendi ailen için geçerli mi? Yoksa böyle genel mi konuştun?
Ya genel. Yani herkesin başında olan şey.
Senin babanın mesela öyle selam sabah olmadan gitmesi çok garip ya. Çok sıra dışı bir olay aslında.
Evet.
Ar- arayabiliyor musunuz babanı?
Ya en son işte kardeşimle görüştü. İşte e, hani benim abinle veyahut da kardeşinle bir sorunun yok. İşte iyi olsunlar yeter. İşte ben arada sırada seninle görüşeceğim. Seni arayacağım. Ama yani bir anda böyle gitmesi gerçekten ya beni paramparça etti. Çünkü bütün yük benim üstüme bindi. Eve ben bakacağım. Elektrikli, suydu, doğalgazdı, bunları karşılamam için de yani TikTok veyahut da ne bileyim bulabilirsek Allah'ın izniyle işte zaten engelli maaşı alıyorum ben.
Kaç para?
üç bin yedi yüz lira abi.
O ne oğlum?
Yetmez ki.
Ya şaka gibi ya. Vallahi. Niye o kadar az ya? Daha fazla olması gerekmiyor mu?
Allah şükürler olsun abi. O da yani gene bir şekilde hani geçinmeye şey yapıyoruz. Zaten Allah'a şükürler olsun kötü bir alışkanlığım da yok.
Sigara migara?
Sadece sigara içiyorum abi.
Var kötü alışkanlığın yani.
E, bir tane. Başka yok abi.
Ee, tabii ki beterin beteri var da sigara da pahalı bir hobi.
Evet.
Yani. Parlament mi içiyorsun?
Yok. Ben Marlboro Red içiyorum abi.
Ne kadar bir paketi?
Konuşmaya bak.
seksen beş.
seksen beş T L abi.
Çokmuş ya.
Ne yapalım abi? Bir tek kötü alışkanlığımız varsa
Adam o kadar şey anlattı, aile falan dedi, gitti sigaraya takıldı, markaya takıldı.
Garibanın bir sigarası var, onda, onda ikisi diyorsun.
yani aynen.
Ha. Neşet Ertaş'ın dediği gibi.
Evet.
Favori sanatçın kim?
Favori sanatçım yani e, rap üzerine mi yoksa
Semih Cenk. Bence.
İstediğin müzik türü olur. İstersen.
Müslüm Gürses abi.
Kesin Semih Cenk.
Yani Müslüm Baba'yı gerçekten seviyorum.
Ben güncel zannettim.
Hatta babam da onun e, beraber işte orkestrasında hani arkasında yani çalıyordu. En son işte Müslüm Gürses öldükten sonra ki burada e, Marin Otel var. Orada e, buluştuktan sonra, orada konser yaptıktan sonra Hakk'ın rahmetine kavuştu. Mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın.
Amin.
Gerçekten çok saygıdeğer ve sevilen bir insandı abi.
Ee, sinema, sinemayla aran nasıl?
Sinemayla aram gerçekten iyi.
Favori üç filmin?
Birisi rahmetli Kemal Sunal ki beni de ona benzetiyorlar. Yani çocukları çok sevdiğimden dolayı zaten. İkincisi e, bu Ayakçı filminde oynayan başrolde neydi onun adı? Happy Yek'te hani beraber Altan'la beraber.
Lan!
Anladım.
Benim internetim mi gitti?
Evet.
Nasıl evet?
Hayır hayır amına koyayım hayır. Yok bir şey yok.
Ben, bende chat gitti.
Yok var ya.
Bende gitmedi, bende akıyor.
Bu ne oğlum?
Bende de ok- okuyor. Ne yazıyorlar?
O B S'ten oku abi.
Chat?
Chat. O zaman kick F beş atmıyor. Kick de sanırım.
Ha, amına koyayım. Lan dedim internete mi gitti? Bir de yanıma bir baktım. Her şey ilerlemiyor. Allah Allah. Tamam.
Anladım.
O.
Selamünaleyküm.
Bir de bu en son yeni bir film çıktı ya abi.
As.
Sadece Bir Aşk.
Onu bilmiyorum ya.
Emirhan Çakal abi. Onlarla da zaten buluştum ben.
Onun neyini beğendin ya? Ben izlemedim de.
Bayağı bir duygusal abi.
İlk üçü koydu lan.
Ağladın mı?
Evet. Hem de iki üç defa izledim.
on dört Şubat'ta çıkmıştı değil mi?
Gerçekten çok güzel bir film yapmış abi.
Harbi mi diyorsun ya?
Beni anlatıyor film resmen.
Hani babasıyla annesi kavga ediyor. İşte orada e, ayrılıklar değil de yani annesini öldürüyor ve çocuk kendini hayata yani kapatıyor.
Onu hiç beklemiyordum amına koyayım.
Spoiler'ı verdin izlemeyenlere. Geçmiş olsun.
Evet.
Vay be, onu hiç beklemiyordum ya. Kutsal damacana var mı sende?
Tabii.
Oo, kutsal damacana. Çok iyidir bak. Güzel, yakaladım sizi.
Evet. Biz ne olacağız? Biz adi olmayacağız. <laughs> Sesim kısık, o da çıkmıyor abi.
Kola var mı yanında?
İşte kolayı getirmedik abi.
Evde yok hiç.
Ya evde var da e, ses kısık zaten, müzik ister istemez yapamam şu anda.
Tamam, ben zorlamıyorum.
Yo, estağfurullah abi.
İz, izleyenler biraz bana tepki gösterebilir. Sokakta beni bu videodan sonra köşeye çekip işte Adem Reis'e niye kolayla müzik yaptırmadın diyebilir. O yüzden yani tamamen.
Ha, zaten yani anında diyebilirim. Yani sesim kısıtlı, o yüzden yapamadım.
Evet.
Yani onun bir açıklaması var.
Ama bir şekilde göğsümüzde yumuşatırız artık. Apartman havası da güzel ama insanın... Bak gerçekten.
Evet.
Ya sen normalde böyle bir şey beklemiyordun zaten Taylan abi hani.
Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Evet.
Beklemiyordum.
Vallahi.
Yani vlog videosunu normalde evde çekecektik. İşte annemden dolayı, dayımdan dolayı abi, yani kusura bakma, o da şimdi ister istemez hani ya gerçi biz oğullarıyız. Korkuyorlar yaşlı olduğu için hani bir şey mi olacak? Bir de mahalle dedikodu yapar diye.
Yapar abi, bir de tanımıyorlar beni.
Yani
Tipe kılığa bak hani. Ormandan kaçmış gibi bir adam ya.
yok estağfurullah abi.
Yok estağfurullah abi, öyle demeyin kendinize.
Öyle niye diyorsun abi kendine ya?
Öyle, öyle demeyin abi kendinize. <laughs> Evet.
Sen bugün ya da yarın mı döneceksin abi?
Bugün döneceğim. Ben kalmak isterim de işte. Evde çoluk çocuk, kedi köpek var ya.
Anladım abi.
Evet.
Onlar da...
Allah sana bağışlasın çoluğunu çocuğunu da.
Aa.
Ee, teşekkür ederim abi.
Eşofman da güzel ha.
Ya.
O da babamdan hediye.
<laughs>
Güzel.
Üç senelik ayakkabı giyiyorum abi. Ya tabii sevenlerime Allah razı olsun alıyorlar ama
Sağlam ama yırtık mırtık yok ha.
yani ben iyi bakıyorum abi o derece.
Yo, sıfır gibi duruyor. Şöyle bir kaldırsana. Yırtık bir şey var mı?
Yok yok.
Yok, açılma falan yok. Ayaklar kaç? otuz altı mı?
otuz sekiz buçuk abi.
Senin ayaklar estetik. Güzel.
Evet. Teşekkür ederim abi.
Bir de bizimkine bak. Palyaço ayakkabısı.
Ya abi niye öyle aşağılıyorsun kendini?
Yo, aşağılamak değil ya.
Adidas.
Ya vallahi ben adamsın. Ben öyle şey yapmam. Kırılmam yani. Hayat böyle, kendine dalga geçeceksin. Bir nevi.
Evet.
Evet.
Senin de ayakları iyi abi. Büyük.
Teşekkür ederim. <laughs> Yani kırk dört, kırk dört numara yalnız abi.
Bez mi ayakkabı?
Onu nereden nereye geçiyor amına koyayım ya.
Bir rahat duruyor. Bu yazlık.
Ve yazlık bez ayakkabı.
Terletmez, ayak kokusu da yapmaz.
Yapmaz. Ortopedik.
O zaman bitirelim mi abi?
Şöyle ben biraz şurada oturayım. Sen de otur istersen de sığar mıyız? Oturabilir miyim?
Otur abi otur. Ben böyle durayım ya. Ayakta durmayı seviyorum ben.
Tamam, sen nasıl istersen.
Müzik e, şeyi hani babadan geliyor bana. Normalde babam yani e, on beş miydi? on üç yaşındayken işte kaval çalmaya başlamış. Ondan sonra flüttü, neydi derken böyle işte oraya gitti. İşte turneleri falan oldu. Sonra Müslüm Gürses'ti, Mahsun Kırmızıgül'dü. Böylesi hani sanatçılarla çalıştı. E,
Pop müziğe ilgi var mı sende? Hande Yener, Gülşen, Demet Akalın.
ya onların müziklerini tabii dinliyorum. Bazen Demet Akalın'ın o bir tane şarkısı var.
Sevmiyor gibi ama ya.
Bana o hani deliden bahsetmeyin anlar diye bir.
Hangisi o ya?
Hangi? Ben de çıkartamadım.
Hangisiydi o?
Bana o deliden bahsetmeyin.
O hangisi lan harbi?
Anlar.
Şey mi? Söyle bana Sebastian Ad.
Bilmiyorum da bir Hande Yener kolay yetişmiyor ya. Bence.
Evet.
Çok yetenekli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Senin sormak istediğin bir şey var mı?
Efendim.
Vallahi
Aşağıda konuşuyoruz şimdi, bitireceğiz. Bir şey yapacaklar.
benim sormak istediğim bu kadardı abi. Allah'ın izniyle hani
Şimdi, şimdi gidecek şimdi.
bu yani Taylan abi.
<laughs> Şimdi oğlum te-
Benim
Tamam.
Testo'yu niye terörist damgası yaptılar?
durumum apaçık ortada işte.
Tamam, tamam geleceğim şimdi.
Şimdi gidecek.
Üçüncü şahıs.
Bu ev sizin değil mi?
Hadi görüşürüz, geleceğim şimdi.
Tabii. Babamın üstüne.
O iyi ya.
Ama bir telefona ihtiyacım var abi.
Evet.
Onu bugün gerçekleştirebilir miyiz Taylan abi?
Ee, şey yakınlarda var mı bir yer?
Var.
Neresi?
Ee, şey var. City Mall var. Hemen.
Hadi gidelim.
Abi başta gitseydiniz ya oraya.
Evet.
Geliyor musun sen de?
Yok ben e, yok yukarı
Yok gel istiyorsan.
Eray bir telefona ihtiyacım var.
çıkacağım ben e, namaz, namaz kılacağım ya.
Tamamdır. Çok memnun oldum.
Size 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 müsaade.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Ben
Ee, iPhone ne var abi iPhone?
on üç, on beş, on altı, on altı Pro.
on üçler ne kadar? on üç olur mu?
abi hayalim zaten on dört on beş gibi. Ama <laughs>
Apartmanda on üç dedin. on üç Pro Max dedin.
Biz on beş konuşmuştuk ya. on beş on altı konuşmuştuk.
Bir fiyatlara bakalım abi.
Şimdi on beş elli beş, on altı altmış beş, on altı Pro, Pro Max biraz daha yüksek.
Hı hı.
Ee, seksen, seksen sekiz.
Taksit yapıyor musunuz?
Aa.
Taksitim var.
Taksit yapalım da benim burs yatmadı. Ben de daha öğrenciyim, ondan halledeceğim.
anladım abi.
on beşe bakalım ya. Kaç gigabayt?
yüz yirmi sekiz.
Olur, yeter değil mi?
Yeter abi. Allah razı olsun, yeter.
Yok. Yetmeyecekse oradan bir en fazla kaç var?
Yo yo yo.
beş yüz on iki var değil mi? bir terabayt da var.
yüz yirmi sekiz yeter.
Yeter, öyle çok video, video çekmezsin herhalde.
Yani.
O telefonu alıp şimdi canlı yayın yapıp benim arkamdan sövmezsin değil mi?
<laughs> Yok abi, niye seveyim abi? Sen beni sevindirdin ya abi. Allah da seni sevindirsin yani.
Oğlum ben de utandım lan, niye öyle oldu chat amına koyayım?
Bankayı arayayım dedim.
Aa.
Yetersiz dedi buna abi. Şey, iki hesap falan mı var?
He, limit mi yetersiz diyor.
Ben buradan bir şey oldum. Böyle bir karıncalandım amına.
Aylık olarak net gelirinizi öğrenebilir miyim sizden?
Ee, yüz bin.
Yüz bin, pekala.
Daha düşük de şey.
Banka limit artırım talebiniz değerlendirilmekte. Sonuçta S M S'e bilgilendirilecektir. Şu an itibariyle talebinizi ben ilettim.
Ne kadar sürer?
Ee, size birkaç saate kadar S M S'te dönüş yapılır maksimum.
Birkaç saatim ben ama mağazadayım şimdi.
Maksimum. O zaman biraz beklemeniz gerekir. Birkaç dakika içerisinde de ulaşabilir. Ben şu an itibariyle talebinizi ilettim.
Çok tatlı ya.
Evet, bayağı tatlı abi.
Taklitçi Onur abi.
Şu adamı tanıyor musun?
Bazen yetişiyor.
Lan taklitçi Onur abi şey mi? Neydi o? Neydi ya?
Aynı kişi. A- Aynı.
Ha, anladınız tamam. <laughs> Orhan hala yazıyor kanka adam.
Yok abi.
kırk sekiz var limit. kırk sekizi çeksek, şey yapsak onu başka bir şekilde ödeme şansımız var mı?
Nasıl? Ha, geri kalan nakit, havale vesaire nasıl?
Evet, tamam öyle yapalım.
Tamam yaparız ya.
kırk sekiz çek abi, limitim o kadar. Hiç aklıma gelmedi. Ben hiç, hiç kredi kartı kullanmıyorum aslında.
Vallahi.
O yüzden biraz cahilim o konuda da.
Evet. Gerisi bende. Cam kılıfım benden abi.
Eyvallah abi. Şey yapacaksın da abi ona.
Hı?
Kırılmaz.
Kırılmaz camla kılıf benden hediye.
Onlar sizde.
Ben onu hallediyorum. Olur mu?
He.
Tamam, ben geçeyim o zaman.
Şimdi işimiz en az yarım saat sürecek çünkü.
Ödemeyi yaptık, sen buraya gelirsin.
Ben cihazını ayırdım Adem abi.
Tamam.
Alırsın açılımını falan, kurulumunu yapar.
O iş bende.
Tamam.
Teşekkür ederiz abi, kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Size de kolay gelsin. Görüşürüz abi.
Bir şey unutmadık değil mi ya?
Keseyim mi buraları dedi abi.
Kapat kamerayı. Yok.
Ne oldu amına koyayım? Yakalandılar sanki, bir şey oldu sanki ya.
Çok ani bitiyor ya.
Telefonu aldığımdan beri haber alamıyorum adamdan. Aa, hadi oyun geçecek.